Merhaba arkadaşlar, yeni videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu T P-Link ürününü kablosuz internet alıp kablosuz internet verme ile ilgili sizlere bazı detaylar vereceğim. Ama detaylara geçmeden önce elbette ki sizlerden bir ricam olacak. Henüz kanalıma abone olmamış olan dostlar varsa aramızda lütfen videonun sağ alt köşesindeki abonelik butonuna tıklayarak abone olursanız sevinirim. Abone olduktan sonra bildiri butonunuzu açmayı unutmayın. Bildiri butonunuzun açık olması demek daha sonra paylaşacağım videolardan erken haberdar olmanızı sağlayacaktır arkadaşlar. Sırasıyla öncelikle videomuzun sağ alt köşesinde abonelik butonumuz mevcut. Abonelik butonuna tıklayarak abone oluyoruz. Sonrasında bildiri butonumuzu açıyoruz ve daha sonrasında açıklamalar kısmında İnstagram, Facebook, Twitter adreslerim var. Orayı da takip edip abone olabilip abone olabilirsiniz. İletişime geçebilirsiniz. Yani oradan da faydalanabilirsiniz. Bu arada sizlere bir anket sorusu sorayım. Kullanmış olduğunuz modem hangi marka, hangi model? Memnun musunuz? Yorumlara yazın. Memnun değilseniz beğeni butonuna takılın, tıklayın arkadaşlar. Bu arada herhalde uykusuzluğun vermiş olduğu yorgunluk, biraz harf hatası, kelime telaffuz hatası yapabiliyorum. Şimdiden affınıza sığınıyorum. Ee, beğenin arkadaşlar. Eğer memnun değilseniz kullanmış olduğunuz üründen, memnunsanız marka modelini yazabilirsiniz yorumlara. Farklı fikir görüşleriniz varsa yazabilirsiniz. Videomuzun konusuna geçecek olursa arkadaşlar, dediğim gibi T P-Link e, ürünü kablosuz yayın alıp kablosuz yayın verme ile ilgili sizlere bazı kısa bilgiler vermeye çalışacağım. Belki birilerinin işine yarar. Çünkü ben e, T P-Link ürünlerini sevmesem de ister istemez bazen kullanmak zorunda kalıyorum ve kullanmak zorunda kaldığım bu ürünler hakkında hem eleştiri hem kötü yönünü hem de saçmalıklarını hem de nasıl yapacağınızı sizlere anlatmaya çalışacağım karınca kararınca. İşte arkadaşlar, adres çubuğumuza yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta sıfır nokta bir, tabi bazılarında bir, bir ile bitiyor, bazılarında yani genelde standart bir adresi yoktur. iki yüz elli dört ile bile biten var dış ortam access point cihazlarında. Bu modelimiz arkadaşlar router, yani T P-Link'in W R sekiz yüz kırk bir N modeli, router modeli arkadaşlar. Sayfasına, sitesine girdiğimiz zaman tabii ki kablosuz bağlanamazsınız. Kabloyla bağlanacaksınız. Bilgisayarınıza LAN kablosunu bağladıktan sonra ayrıca arkadaşlar şuradan da gösterecek olursam e, internet e, olayına giriyorsunuz arkadaşlar. Şuradan gösterecek olursam e, buradan e, hatta şöyle gösterelim. E, bilgisayarınızın Wi-Fi bölümünden arkadaşlar İnternet ağ bölümüne giriş yapıyorsunuz. İnternet ağ bölümünden e, bağlantı ayarlarına, e, bağdaştırıcı ayarlarına giriyorsunuz ve e, buradan internet şu şekil arkadaşlar Özelliklere giriyorsunuz. Özelliklerden e, protokol sürücü dördü seçiyorsunuz arkadaşlar. İnternet protokolü sürümü dört. Ondan sonra buradan özelliklere giriyorsunuz ve burayı da sıfır yapmanız lazım. Yani şu uzantı tabii ki bir ve üstü olması lazım. Burası önemli değil. Ama e, bu adresi yazmanız lazım. Cihazın arayüzüne ulaşabilmeniz için yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta sıfır ve sonrası size kalmış. Zaten bu e, sıfırdan sonrasını yazdıktan sonra aşağıya tıkladığınız zaman otomatikmen iki yüz elli beş, iki yüz elli beş, iki yüz elli beş nokta sıfır olarak e, tanımlanacak ve daha sonra arkadaşlar tamam deyip e, kapat diyorsunuz. Artık e, arayüze ulaşabileceksiniz. Arayüze ulaştıktan sonra, kurulumunu yaptıktan sonra tabii ki bu H T T P adresi değişecek, bilginiz olsun arkadaşlar. Şimdi arayüze girmek için tabii ki admin admin yazıyoruz arkadaşlar. Şu şekil admin admin ee, yazdıktan sonra arkadaşlar, yani kullanıcı adına da şifreye de admin admin yazdıktan sonra login diyoruz ve şu an arayüze ulaştık. Arayüze ulaştığımız zaman arkadaşlar, şimdi bu cihazda e, kablosuz, yani var olan kablosuz interneti kablosuz almak ve vermek istiyoruz. Buradan e, Quick Setup'a giriyoruz arkadaşlar. Ve buradan da Next diyoruz. Next dediğimiz zaman burada e, Wireless Router, e, W P S Access Point, e, Range Extender yazıyor arkadaşlar. Range Extender. E, kablosuz özelliği buradan açıyoruz. Yani kablosuz gelen bir interneti kablosuz bir şekilde dağıtmak istediğimiz zaman e, bunu seçiyoruz ve e, tabii ki Next dediğimiz zaman bize listeyi gösterecektir. Listeden arkadaşlar bağlanmak istediğimiz e, cihazı seçiyoruz. Cihazı seçtikten sonra tabii ki cihazın e, ismini şu an e, göstermek istemiyorum. Yani şunları hatta silebilirsem. Şu şekil arkadaşlar. Örnek olarak cihazınızın ismi seçtiğiniz zaman scan tuşuna basıyorsunuz. Listeden seçiyorsunuz. E, cihazınızın e, yani bağlanacağınız cihazın ismi, M A C adresi burada bulunacak ve tabii ki şifresini buraya yazacaksınız. Yani örnek e, olarak şifresini yazdıktan sonra ve size diyor ki e, siz hangi isimle bağlanmak istiyorsunuz?
Siz e, var olan isimle bağlanmak istiyorsanız e, hiçbir değişiklik yapmadan next diyeceksiniz. Hayır, ismi değiştirmek istiyorum dediğiniz zaman buradan isim değiştiriyorsunuz arkadaşlar. İsim değiştirdiğiniz zaman next diyeceksiniz. Tabii ki şu an işlemi doğru yapmadığım için, hatta işlemin doğrusunu yapayım sizler için. Tekrar listeden cihazı seçiyorum. Bilgisayarda cihazın e, arayüzünü kapatmak istemediğim için arkadaşlar, yani bilgisayarda buğulama yapmakla uğraşmak istemediğim için arkadaşlar, bu yüzden gösteremiyorum detaylı. Ee, yani M A C adresi, şifreyi falan görmenizi istemiyorum. Çünkü ekstradan bu sefer bilgisayara video yükleyip e, işlem yapmam gerekecek. Hızlı bir şekilde videoyu paylaşabilmek için biraz e, esrarengiz oldu. Umarım e, detaylı anlatabiliyorumdur. Şimdi next diyoruz arkadaşlar. Next dediğimiz zaman e, burada şu şekil arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, Smart I P D H C P, yani burada şu an kendi I P adresini kullanacak. E, veyahut da biz yeni bir I P adresi belirlemek istiyorsak arkadaşlar, buraya şu sıfır e, örnek olarak modeminizin e, yüz altmış sekiz altı sekiz de bitiyor varsayalım. Bu sıfır yerine sıfırı değiştirebilirsiniz. Veyahut da sıfırsa modeminizin bağlantı adresi, aynı adresin bir farklı rakamını buraya yazabilirsiniz. Veyahut da değiştirmeden de devam edebilirsiniz. Yani şu şekil devam edebilirsiniz next diyerek. Ama değiştirmek istiyorsanız e, statik I P seçeceksiniz ve buradan bağlanmak yani e, arayüzüne bağlanmakta kullanacağınız I P adresi belirleyebilirsiniz arkadaşlar. E, aksi takdirde e, bu I P adresi ve e, tabii ki kablosuz bir şekilde yayın vereceği için I P adresi sürekli değişken olacak. Yani kafayı sıyıracak. Size tavsiyem, sabit bir I P adresiyle arayüzüne bağlanmak istiyorsanız sıfır ve biri değiştirip aklınıza kalabilecek bir rakam belirlemeniz daha sağlıklı olacaktır. Hatta niçin değişeceğini de birazdan size göstereceğim. Şimdi I P adresimi ben belirliyorum. Siz de keyfinize göre bir I P adresi belirleyeceksiniz arkadaşlar. Ondan sonra e, disable diyorum arkadaşlar. Şuraya. Tabii ki disable demek zorunda değilsiniz. Ama ben e, disable diyorum. Ve next diyorum.
Next dediğim zaman arkadaşlar e, burada bu adresi sizinle paylaşıyor. Yalnız bu adresten ben faydalanamadım. Yani bu adres üzerinden I P adresi değişeceği için bu adres üzerinden bağlanabileceksiniz diyor. Ama ben bu adresi kullanamadım. E, ve finish diyoruz arkadaşlar. Finish dediğimiz zaman modemimiz e, yeniden başlaması yaklaşık üç dört dakikayı bulabiliyor. Bilginiz olsun. üç dört dakika sonra yeniden başladığı zaman ağınıza bağlanacak. Ama ağınıza bağlandığı zaman arkadaşlar maç filtreleme varsa siz kablosuz interneti alıp kablosuz internet veremezsiniz. Çünkü T P-Link'te şöyle bir saçmalık var. Yani özellikle bu serilerde normal dış ortam access point'lerde böyle bir şey görmedim ben. Ama bu modelde ve diğer modemlerde de olduğunu öğrendim müşteri hizmetlerinden. Ee, kafasına göre maç adresi belirliyor ve kafasına göre maç adresi belirlediği zaman arkadaşlar bu sefer e, ana modemden e, kayıtlı olmayan maç adreslerine izin vermediği için, yani burada bu cihazda kayıtlı olan e, maç adresleri hiçbir anlam ifade etmiyor. Karşı, yani bağlandığınız modemde tekrar tekrar o maç adreslerini silip girmeniz gerekiyor ki cihazlarınız bağlanabilsin. Yoksa aksi takdirde bağlantı sağlayamıyorsunuz, bağlantı kuramıyorsunuz, bilginiz olsun. Şimdi arkadaşlar e, cihaz tamamdır. Şu an e, var olan e, I P adresiyle bağlanamıyoruz. I P adresi değiştireceğiz. Tanımlamış olduğumuz I P adresini girmemiz gerekiyor. E, yani adres olarak adres çubuğuna. Çünkü değişti. Değiştirmemiş olsaydım ne olurdu? E, bu sefer gerç, yani kendisinin kafadan belirlemiş olduğu I P adresini tutturmam gerekecekti. O da biraz zor olacak. Size tavsiyem o kayıt esnasında e, bir adres kendiniz belirleyin ki o adreste kolaylıkla bağlanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi e, cihazın arayüzüne bağlanmam dediğim gibi biraz zaman alacaktır. Ama yalnız e, şuna dikkat etmeniz lazım. Maç filtreleme aldığınız, yani yayın aldığınız modemde maç filtreleme varsa bu cihaz hiçbir işinize yaramaz, bilginiz olsun. Maç filtrelemeyi devre dışı bırakırsanız bu sefer e, güvenlik açığı oluşuyor. Ayrı bir konu oluşuyor. Yani bu cihaz gerçekten çok saçma bir cihaz. Ben çok cihaz, farklı model, farklı marka kullanıyorum. Ama bu kadar e, dengesiz, bu kadar saçma sapan bir cihaz görmedim. Artı T P-Link Türkiye'de neredeyse dünyada sadece Türkiye'de sattığı bu ürünlere rağmen hala Türkçe de, dil desteği vermemesi, bu kadar saçma sapan ürün üretmesi ve bu ürünlerle piyasayı neredeyse kirletmesi ayrı bir durum. Gerçekten e, her türlü markayı kullandım ama T P-Link e, cihazları kadar dengesiz, saçma sapan e, Kuralsız, yani e, sürekli hani hattan düşen, kesinti yaşattıran cihaz görmedim ben şahsen. T P-Link e, ürününü neden şu an tanıtıyorum? E, ihtiyacım oldu, kullanıyorum. Ben sadece birazcık ağımı genişletmek istedim. Yani bazı kör noktalarda ağı genişletmek istedim ve malumunuz e, bu aralar e, piyasa fiyatları çok uçuk kaçık. Yani basit bir e, modem, e, kablosuz router bile alsanız iki yüz üç yüz liralardan başlıyor. iki yüz üç yüz lira vermek yerine otuz kırk liraya aldık ama maalesef dediğim gibi güvenlik açığı var arkadaşlar ve bu cihazı maalesef kullanamayacağım. E, çünkü e, kafasına göre ma- maç adresi belirliyor ve maç adresleri güvenlik açısından da e, tehlike teşkil ediyor. Bilginiz olsun. Yalnız e, kurulumu bu şekildir. İhtiyacı olan kullanabilir, faydalanabilir. Umarım yararlı bir video olmuştur arkadaşlar. Sürçülisan ettiysem affınıza sığınıyorum. Her zaman dediğimiz gibi bilgi paylaşıldıkça güzel, paylaşılan bilgi değerlidir. Bu arada hala arayüze bağlanamadım. Video uzayacak. Çünkü iki üç dakika sürüyor. Cihazın kendisine gelmesi, herhalde işlemcisi falan bayağı düşüktür ki bayağı oyalıyor şu an beni. Ama e, kurulum basit bu şekilde arkadaşlar. Yalnız kurulum esnasında dikkat etmeniz gereken tek şey normal bir şifreyle bağlanmanız gerekiyor ve e, karşı tarafta maç filtreleme olmaması gerekiyor. Aksi takdirde hiçbir şekilde faydalanamazsınız. Bilginiz olsun. Sürçülisan ettiysem affınıza sığınıyorum. Yeni paylaşımlarda, videolarda görüşebilmek dileğiyle. Lütfen hala kanala abone olmadıysanız abone olun. Abone olduktan sonra bildiri butonunuzu açmayı unutmayın. Bildiri butonunuzun açık olması demek daha sonra paylaşacağım videolardan erken haberdar olmanızı sağlayacaktır. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın. Kanalımdan desteklerinizi esirgemeyin. Yeni paylaşımlarda görüşmek ve buluşmak dileğiyle kalın dostlar.